Ve bayram tatilinin ardından C H P'de yeni haftaya hareketli başlıyor efendim. Değişim talebiyle Bolu'dan Ankara'ya yürümeye hazırlanan Tanju Özcan'ın iddiası kulisleri dalgalandırırken İmamoğlu'nun da değişime davet manifestosu yayınlaması bekleniyor. Değişim tartışmalarının gölgesinde pazartesi günü kurultay süreci de başlayacak.
Değişimle ilgili fikrim net. Değişim tabii ki olmak zorunda.
Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
C H P'de seçim yenilgisi sonrası başlayan değişim tartışması nereye uzanacak? Tartışmayı başlatan İmamoğlu genel başkanlığa adayım diyecek mi? Yoksa Kılıçdaroğlu'nun önerisini kabul edip yeniden İstanbul için mi yarışacak? Yanıt için gözler yeni haftaya çevrildi. Bayram tatilini Belek'te ailesiyle birlikte geçiren Kılıçdaroğlu hafta başında yoğun mesaiye geri dönecek. otuz Temmuz'a kadar mahalle delegeleri belirlenecek. Ağustos'ta ilçe, Eylül'de il kongreleri süreci başlayacak. İmamoğlu'nun ise değişime davet başlıklı bir manifesto yayınlaması, bir internet sitesi açıp görüş ve önerileri alması bekleniyor.
Değişimin sadece bir kurul heyet değişimiyle olmayacağını hepimiz biliriz.
Kulislerde İmamoğlu'nun kararı merak edilirken parti kurmaylarının da Kılıçdaroğlu'na destek açıklamaları sürüyor. Genel Başkan Yardımcısı Yunus Emre, kamuoyunun yakından tanıdığı yıldızlaşmış parti kadrolarımızın önünü Kılıçdaroğlu açmıştır dedi. C H P'de değişimin de Kılıçdaroğlu öncülüğünde gerçekleşeceği mesajını verdi.
Hiç kimse unutmasın. Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir.
Tanju Özcan ise Bolu'dan Ankara'ya yürüyüş öncesi dikkat çeken bir iddia ortaya attı. Yürüyüşten vazgeçmek için de tek şartını açıkladı.
Bazıları bana çeşitli siyasi rüşvetler teklif ediyor. Yürüyüşten vazgeçmemiş. Değişik makamlar, mevkiler. Sayın Genel Başkan, yarın itibarıyla ben görevimden istifa ediyorum ve kurultayda aday olmayacağım dediği takdirde ben bu yürüyüşten vazgeçerim.